Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Megane 2. İki parça değişen, 3-5 parçada boya var diye abimiz aracı alıyor. Yanlış hatırlamıyorsam ya 67 bin lira ya da 70 bin liraya alıyor. Aracı alıyor. Satan firma zaten demiş ki ya eski model araç kardeşim neyine baktıracağım? Motor iyi, her şeyine kefilim diye aracı aldırıyor. Abimiz de iyi niyetinden dolayı baktırmıyor. Aldıktan sonra gösteriyor. Bir de bu araçta öyle bir ilginç olay var ki birazdan size onu da anlatacağım. Nedir bu ilginç olay? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Aracın sürücü airbag'i patlak, tamirli. Sökmedim arkadaşlar çünkü Japon'u tutturmuşlar. Elimizde kalsın istemiyorum. Patlak ve tamirli. Emniyet kemer fünyelerimiz aynı şekilde patlak ve dirençle kandırılmış. Torpidomuz patlak. Bakın burada belli oluyor. Kaplanmış, tamir edilmiş. Kaplama izleri burada gözükmekte. Hava yastığı açmış. Bakın direğin durumunu görüyorsunuz. Buradaki puntaları, buradaki puntalarının olmayışını. Sağ ön iç direği düzeltmişler. Bakın burada puntalar var. Aşağılara doğru puntalar yok. Birazdan makineyle ölçüp size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle içerilerini de göstereyim. Buralarını düzeltmişler. Sağ ön kapımız çıkma takılmış. Aracın ön tarafına geldiğimizde ön kaputumuz değişmiş. Ön çamurluğumuz değişmiş. Far, ön tampon, ön panel değişmiş. Sol farımız, sol ön çamurluğumuz değişmiş. Bunlar plastik ama ben söylüyorum. Kapımız değişti demiştik. Şu plastikleri sökeyim. Size şaseyi ve podyaları göstereceğim arkadaşlar. Şöyle sökelim. Evet, plastikleri söktük. Bakın kılıç saçlarını düzeltmişler. Şöyle göğüs sacını, amatör kütüğünü. Bakın lazeri takip ederseniz. Buraları hep düzeltilmiş. Ağır bir işlem var. Bakın amatör kütüğünün olduğu yerler. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buraları ağır bir şekilde düzeltip bu şekilde bırakmışlar. Lazeri takip edebilirsiniz. Bakın göğüs sacı nasıl yamuk. Lazerle göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şaside öyle bir işlem var ki anlatamam size yani. Böyle bir macun yok. Bakın buraları. Zaten videoda belli oluyor. Klima zaten çalışmıyor. İptal edilmiş.
Şöyle lazerle bir daha göstermeye çalışayım arkadaşlar. Bakın klima çıkışlarını, çıkış borularını iptal etmişler. Şöyle şuraları gösteriyorum. Göğüs sacını bir daha göstermeye çalışayım. Çünkü birazdan size farklı bir olay daha anlatacağım. Nedir bu farklı olay?
Plastikleri, akü plastiği kırık, hava filtresi kırık.
Araç önden iyi bir hasar almış. Hasar kaydı yok. Bakın bu hava kutu filtreleri hep kırık. Motorumuz yamuk duruyor. Takoz kasıntılı. Motor takozu kasıntılı. Şöyle kapı içindeki mikron değerlerini göstermeye çalışayım. 119. Şöyle göstermeye çalışayım. 342. 387 gördüm. 162. 2000. Binlere geldik artık. Görüyorsunuz bayağı bir değer çıkıyor.
Değişmiş.
Aracı lifte kaldırdığımızda kartelemiz değişmiş, travers değişmiş. Bakın klima radyatörü Allah'a emanet. Şaseyi size şöyle göstereyim. Şaseleri görüyorsunuz. Nasıl bir yamuk, nasıl bir işlem yapılmış.
Beşik değişmiş.
Şöyle lazerle göstermeye çalışıyorum. Bakın şase artık ayrılmış yerinden. Yani Allah korusun bir daha kaza yapsa özelliğini kaybetmiş. Bakın buraları göstermeye çalışıyorum. Kamerayı sokayım. Evet bakın kaynak işlemleri. İki değişen var diye alınmış arabada. Burayı yeni işlem yapmışlar. Çünkü daha önceden burası böyle değildi. Burayı yeni yapmışlar. Daha önceden nereden biliyorsunuz derseniz birazdan onu da söyleyeceğim size.
Hiç masraf ettin mi buralar?
Bakın pütür atmışlar buraya.
Salıncak malıncak bacakları.
Tel hala duruyor burada. Hatta bir tel daha varmış. Abimiz o teli sökmüş.
Onların da faturalarını al, tamam mı abi?
Şasenin arka tarafları arkadaşlar.
Faturasını al. Dava açtığın zaman aldığım günden beri masraf ediyorum dersin, tamam mı? Onun da parasını alırsın.
Araçta biraz oynama yapmışlar eskiye nazaran. Düzeltme yapmışlar.
Alt beşik yamuk.
Bakın şasenin arka tarafı.
Ayrıca parantez geçeceğiz değil mi? Yamuk ve kesik değeri.
Kaynak izlerini görüyorsunuz. Isı verip düzeltmişler. İşlem bayağı yapılmış yani. Ya insan bir boya sürer buralara ki en azından paslanmayı engeller. Aracın motoru kasıntılı duruyor çünkü şase yamuk olduğu için, motor takozu da yamuk olduğu için motorda kasıntı var. Şöyle burada da göstermeye çalışayım. Kamerayla girebildiğim kadar arkadaşlar göstermeye çalışıyorum. Travers bağlantı kolları hep düzeltilmiş. Artık bu araba fiyat eder mi? Yoruma siz yazarsınız arkadaşlar.
Şöyle göstermeye çalışıyorum. Alt plastiklerin hepsi kırık. Hiçbir plastik sağlam değil. Amortisörler zaten yeni değişmişler ama amortisörlük bir durum değil bu. Evet, aracımız bu. Evet değerli takipçiler, araçtaki kusuru gördünüz. Videonun başında söylemiştim, ilginç bir olay daha var demiştim. Nedir bu ilginç olay? Bu araç 2 sene önce bana tekrar gelmişti. Hatta bunun YouTube sayfamda videosu var. Eski takipçilerim belki bilir. İşitme engelli bir abimize satılmış bir araçtı. Biz bunu bir şekilde aracı geri verdirtmiştik. Bu aracı geri almışlardı bizim sayemizde. Ve aynı aracı şu an orijinalliğe satmışlar. Birazdan linkini koyamazsam da küçük bir videosunu ve küçük bir ekran görüntüsünü koyacağım yukarı. Yani aynı araç 2 yıl sonra nasıl orijinal olabiliyor? Ben onu anlamadım. Yani bu araç 2 sene önce bir kaza yapmış veya 2 sene önce bir kusurlu olarak videosu çekilmiş. 2 sene sonra tekrar araç orijinale satılıyor. Hani satan şahıs ya da satan firma da belki bilmiyor diyeceğim ama bilmiyorum artık nasıl bir düşüncesi var. Araçtaki kusurları gördünüz. Herhalde araba 2 sene içerisinde dura dura kendiliğinden olgunlaştı, hasarı düzeldi. Herhalde o şekilde olduğu için sattılar. Diyeceksiniz ki araç sahibine niye şimdi aracı göstermedin de şimdi getiriyorsun? Aynı şeyi ben de söyledim. Yani bu aracı almadan önce niye göstermediniz? Niye bir ekspertize gitmediniz? Niye bu aracın kusurlarını öğrenmeden aldıktan sonra getirdiniz diye ben de bir nasihatta bulundum. Abi 67 bin lira para veriyorsunuz. Bu arabayı niye göstermiyorsunuz? Gidin bir ekspertize gösterin. 67 bin lira kolay kazanılan bir para değil. Yani bu şartlarda, zor şartlarda kazanılan bir para. Şimdi gidecek aldığı firmayla görüşecek ama artık kabul eder mi etmez mi onu da bilmiyorum. Ben dedim 2 sene önce videosu var. YouTube'dan indirebilirsiniz. Alın o videoyla beraber gidin gösterin dedim. İnşallah mağduriyetini giderirler. Firmayla araç sahibi artık görüşür, konuşur. Bu olaya bir çare bulurlar. Bu videoyu paylaşmamın amacı bakın yani eski kusurlu araçlar bile tekrardan orijinalliğe satılabiliyor. Ha firma biliyor muydu bilmiyor muydu artık o firmayla Allah arasında olan bir şey. Tabii ki bilemiyorum. Yorum da yapamam, kimsenin günahına girmek istemiyorum ama ben hep söylüyorum arkadaşlar. Araç alıyorsanız kimseye güvenmeyin. Belki karşıdaki insan da bilmiyordur. Gidin iyi bir ekspertize aracınızı gösterin. Ya bu araca ben beğendim, bu aracın sahibine güvendim. Böyle bir şeyler yok. Ben belki bilmiyorum kusuru. Belki ben alırken bana da bu kusuru söylemediler. Baktırın arkadaşlar. Yani gösterin. Aracı göstermekte ne kaybedersiniz? Göstereceğiniz bir eksper ücreti bugün örnek veriyorum. 400, 500, 600 lira gibi eksper ücretleri var. Onu gösterin. Yarın öbür gün 70 bin liradan olmaktansa 500 liradan olursunuz. En fazla bunu söyleyebilirim. Tabii ki bunu araç sahibiyle konuşursunuz. Araç sahibine dersiniz ki kardeşim aracınızdaki kusurlar senin dediğin gibi çıkarsa alacağım. Ama senin dediğin gibi değilse eksper ücretini sen ödersin. Bunu baştan da konuşun. Bununla ilgili zaten video yapacağım. Eksper ücretini kim öder kim ödemez diye yakında video yapacağım arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Ben yorumlara sizden cevap bekliyorum. Bir araçta kusur çıkarsa diyelim gittiniz bir araca.
Değişen yok dediler. 3-5 parça değişen çıktı. Bakın ufak şeyler hariç. Atıyorum tampon çizidir küçük, cam çatlağıdır küçük. Tabii ki o sizin anlaşmanız ama ufak şeyler hariç diyorum. Büyük şeyler çıkarsa parayı eksper ücretini kim öder? Bununla ilgili yorumları yazarsanız ben de bu yorumlara göre zaten video hazırlayacağım. En azından sizin yorumlarınızı görmek istiyorum. Bunu yorumlar yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi birkaç takipçi diyecek ki arkadaşım eski model araçtan ne bekliyorsunuz? Tabii ki her zaman konuştuğumuz şey doğru. Biz bir beklentimiz yok. Ama sizin beklentiniz de büyük olabiliyor. Şimdi eski model araçtan ne bekliyoruz? Eski model araçtan ne bekleniyor? Onu da söyleyeyim. Siz eski model araca, bu model araca 60, 70, 80, 90 bin yazarken iyi de biz bu araçtan değişen bekleyince mi kötü? Sen 80 bin yazıyorsan ben bu araçta değişen ararım arkadaşım. Niye ararım? Çünkü ben buna 80 bin lira veriyorum. Ha sen bu araca 80 bin değil 50 bin iste. Bak bakalım ben araçta değişen arıyor muyum? Yani etkiye tepki. Sen fiyatını yüksek tutuyorsan ben de değişen ararım arkadaşlar. Adam geçen neydi o araba? 93 model Toyota'ya 75 bin TL yazmış. Neymiş? Orijinal. Bir de not düşmüş altına. Eski model araçlarda değişen aramayın. Motor ve şanzıman daha önemlidir. Tamam, doğru. Motor şanzıman önemli. 93 model arabada. Sen o zaman bu araca niye 75 bin lira yazdın? Sen 75 bin lira yazıyorsan bir araca, fiyatı 75 bin lira yazıyorsan ben bu araca değişen de ararım. Boya da ararım. Her şey ararım. Hatta aracın içinde kaybolan anılarımı bile ararım. Sonuçta 75 bin para veriyorum. Kusura bakmasın kimse. Ha sen 30 bin lira yazarsan bak bakalım ben bir şey arıyor muyum? Aracı satarken fiyatını yüksek yaz. Biz değişen boya aradığımız zaman abi 93 model arabada ne bekliyorsun? Sen 75 bin lira bekliyorsun. Ben de değişen boya bekliyorum. Ne yapayım yani? Doğal olarak beklemem gayet normal. Eğer bir araca değerinden fazla yazıldıysa kusura bakmasın, herkes bir şey bekler. Videoyu beğenerek sayfamıza abone olmayı unutmayın. Böyle ilginç videolarımız gelecek. Instagram ve Facebook sayfasından da bizleri takip edebilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet olun. İyi günler.